Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bu eğitim videosunda Rectangular Pocket yani dikdörtgensel havuz boşaltma operasyonunu göreceğiz. Öncelikli olarak ne yapıyorduk her zamanki gibi? Jobs listesindeyken N harfine basarak klavyemizden operasyon seçme parametresine geliyoruz. Operasyon seçme parametresinde iki D Milling ve Rectangular Pocket seçeneğini seçip OK diyoruz. OK dedikten sonra klasik parametre penceremiz geldi. Yine takım olarak bize end mill getirmiş, düz uçlu bir takım getirmiş. Düz uç kullanalım. Çap olarak da on iki milimi kullanıyorum arkadaşlar. Bu on iki milimi kullanmamın bir sebebi var. Çünkü buradaki yarıçap, boşaltacağım yerdeki yarıçap beş. Yani bu takım orada altılık bir radüs bırakacak. Yani köşelerde radüs kalacak. Bir sonraki operasyonumuzda Rest Machining operasyonunu göreceğimiz için buraya on ikilik bir takım kullanıyorum. Takımımı seçtikten sonra Contours bölümüne geçiyorum. Burada yine benden Rectangles yani kapalı alanları seçmemi istiyor. New Selection kutucuğuna tıklayıp işleyeceğim kenarlara dokunuyorum. Eğer kenarlar teğetse kenarlardan birine dokunarak sağ tuş teğetli seç diyebilirsiniz. Komple bütün kenarları algılar. Seçme işlemini yaptıktan sonra sol taraftaki menüye onay veriyorum. Ee, kırmızılarla beni uyardı. Top noktamı seç diyor. Top noktam olarak mouse'a tıklayıp bu noktayı gösteriyorum. Onay verdim. Bottom noktası olarak da bottom'ın karşısındaki mouse'a tıklayıp alt noktayı gösteriyorum. Bu şekilde üst ve alt noktasını belirledikten sonra kontur işlemini de seçtikten sonra Parameters bölümüne geçiyorum. Parameters bölümünde de kaçar kaçar işleyeceğimi soruyor. Infinite'ın altındaki Vertical Step Down. Diyorum ki bir bir işle. Yana kayışları nasıl olsun? Takımın yüzde kaçı kadar olsun? sıfır nokta beş yani yüzde ellisi kadar olsun demiş. Tamam, olabilir, sıkıntı yok. Hemen yanında stoğa pay bırakmak istiyor muyuz? Yani bu havuzu bitirdikten sonra tabanda ve duvarlarda pay bırakmak istiyorsak buradan yazıyoruz. Hemen altında eş yönlü kesim ve zıt yönlü kesim seçenekleri var. Bunları da isteğimize göre değiştirebiliriz. Yine altında Clearance Plane ve Clearance Distance seçeneklerimiz var. Artık bunların ne işe yaradığını biliyoruz arkadaşlar. Güvenlik mesafelerimiz. Bir sonraki sekme Setup sekmesi. Setup sekmesinde Stop Before Execution kısmı var. Burada da operasyondan sonra M sıfır bir koy postun içinde diyebilirsiniz.
Diğerleri çoğaltma ve bilgi amaçlı menülerdi arkadaşlar. Burada herhangi bir çoğaltma yapmayacağım için burayı pas geçiyorum. Dediğim gibi Rectangular Pocket operasyonunda kontör seçimi kesinlikle kapalı bir kontör olacak. Dikdörtgensel bir havuz olacak. Yani dairede kullanamayız ya da herhangi bir karışık bir şekildeki havuzda kullanamayız. Rectangular yani dikdörtgensel bir havuz olması gerekiyor. Parameters bölümünde de kaçar kaçar keseceğini, sıfıra, daha doğrusu finish'e pay bırakıp bırakmayacağımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Bu ayarlar doğrultusunda calculate diyelim. Bir hesaplama yapsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dikdörtgensel havuzu söylemiş olduğum derinliklerde işleyerek tamamladı. Bunun Pocket'tan farkı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu operasyonun Pocket'tan farkı bir sonraki eğitim videomuzda göreceğimiz iki D milling operasyonlardan Rest Machining tarafında işimize yarıyor olması. Havuz boşaltmalarda Rest Machining'in yani kalan talaşı işlem operasyonunun çalışabilmesi için yapılmış bir operasyon tipi. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.